Bir zamanlar sıcak bir yaz gününde Çoban Ali'nin sürüsü otlakta otlarken biraz ileride gölgeliğin altında açgözlü bir tilki pusuya yatmıştı. Tilkinin adı Kıvırcık'tı ve hep en leziz kuzuları, keçileri gözüne kestirirdi. Bir gün Kıvırcık, Çoban Ali'nin sürüsünü gördü ve ağzının suyunu tutamadı. Ah ne güzel bir ziyafet olur diye düşündü. Ama sürüyü alabilmek için bir plan yapmalıydı. Kurnazca Çoban Ali'ye yaklaştı ve dostça bir ses tonuyla "Merhaba Ali, seninle bir bahse girelim mi mam?" dedi. Çoban Ali, tilki Kıvırcık'ı şaşkın bir şekilde izledi. "Bahse mi girelim?" diye sordu. "Evet," dedi Kıvırcık gülümseyerek. "Eğer sen sürünü bana getirebilirsen sana bir sürü altın veririm. Ama eğer seni kandırıp sürünü çalabilirsem o zaman sana hiçbir şey vermeyeceğim." Çoban Ali, tilkinin tuzağına düşmemek için bir an düşündü. Sonra gülümsedi ve "Peki, kabul ediyorum" dedi. Tilki Kıvırcık, Çoban Ali'ye doğru hızla koştu. Ama çobanın arkasından sürüyü almak için acele ettiği sırada Çoban Ali'nin arkadaşı olan köpeği Fırtına tilkiyi fark etti ve hemen havlamaya başladı. Çoban Ali, Fırtına'nın havlamasını duydu ve hemen koşarak sürüsünün yanına döndü. Tilki Kıvırcık, Fırtına'nın havlamasını duyunca telaşla kaçtı. Çünkü onun için köpeğin dişleri ve çobanın akıllılığı birleşince hiç de leziz bir ziyafet olmayacağını anladı. Çoban Ali, sürüsünün güvenliğini sağladı ve tilkinin kurnaz planını bozduğu için Fırtına'ya sevgiyle sarıldı. Artık her zaman kurnaz tilkiye karşı dikkatli olacaklarına karar verdiler ve birlikte mutlu bir şekilde sürüyü otlatmaya devam ettiler.